O zaman keyifli olmuyor.
Bugün evlilik üzerine konuşacağız.
Öyle keyifli olmuyor. İşte evlilik dediler, ben de sana sigaramı yakayım. Burada bu videonun önemli bir şeyi şey şu. Farklılığı şu. Burada kameraya konuşacağız. Aslında kameranın altında şey bilgisayardan açık şu anda video. O yüzden ekrana bakarak konuşuyoruz. Yani kameraya bakmamız biraz zor. Ama sen şey yap, şu oraya bak.
<laughs> Kameraya mı bakayım?
Kameraya bak.
Ben ama buradan sana bakarak konuşuyorum.
O zaman ben de buradan sana bakarak konuşayım.
Heh, öylesi olur benim için.
Bence de öyle sanır.
Şimdi en son Murat ve Talha ile konuşmandı. Bazı sıkıntılar gözüme çarptı. Onun üzerine konuşmak istedim. Evliliğe dair senin bu korku ve çekincelerinin kaynağına inmek istiyorum. Psikolog olarak. Amatör psikolog olarak. Sonra dava yemeyelim. Senin bu çekincelerin nereden geliyor? Yani sen çekincelerini söyle, onun üzerine konuşalım. O sırada ben kaynağını bulmaya çalışacağım.
Tamam tamam. Ben dedim ki o video burada yayınlanmayacak büyük ihtimalle. Çünkü içinde Ramazan'a dair özel hayat detayları var. Bu kanalın bir konusu değil. Ama ben o videoda dedim ki ee, şey olursa ee, ben dedim kesileceğini düşündüğüm bir evliliği asla okeylemem. Yani ana mantık bunun üzerine. Yani bir evleniyorsam bence onun ömürlük olması çok önemli dedim. Evlilik konusunda dedim bunun ömürlük olduğunu düşünmek çok önemli dedim.
Zaten hı.
Yani benim için en önemli hususlardan biri bu dedim. Evet böyle anlattım yani. Genel böyle söyledim.
Yani şu an başlayan evliliklerin büyük bir oranı zaten ömürlük olsun diye başlamıyor mu zaten?
Evet başlıyor. Tam buna ben hayır demiyorum ama bu benim için huzurdan daha önemli yani.
Süreklilik mi?
Aynen.
Süreklilik huzurdan daha önemli. Buradaki süreklilikten kastın ne yani?
Şimdi şunu sağlamak asla mümkün değil. Bunu zaten sürekli huzurlu bir evlilik, sürekli mutlu bir evlilik, bunu sağlamak zaten mümkün değil. Bunu biliyoruz ya. Ama ee, ne olursa olsun iki taraftan birinin çekilmeyeceğinin bilindiği bir evlilik bence okey bir evliliktir. Şimdi ne olursa olsun burada biraz ters bir şey oldu ama. Anlatmak istediğim ne kadar çatışırsan çatış, hep yanında olacağını bilmek bence güzel bir şey. Ve ben bunun için evlenirim.
İnsanlar zaten bunun için evleniyor ama. Hani sen ekstra ters bir şey söylemiyorsun.
Tamam burada. Ha tamam. Tamam o zaman ben burada base şeyi yapıyormuşum. Tamam.
Şimdi ben o videonun kısa bir kısmını izlediğim için
Tamam orada senin eleştirin neymiş onu merak ediyorum.
orada sen diyorsun ki eşimin ölmesiyle terk etmesi benim için aynı şey. Bu ne demek?
Ha. Ha. İşte burada benim için aynı şey denk geliyor yani. Onu anlatmaya çalıştım. Çünkü ikisinde de yalnız kalıyorsun.
Hı hı.
İki, yani aynı şey. <laughs> Böyle yani. <laughs>
Yani o zaman sen yalnız kalmaktan korkuyorsun öyle mi?
Yani yalnız kalma korkusuyla hareket edip evlenmek ve o evlilikte de hiç yalnız kalmamak istiyorsun.
Güzel. Bir şeyler daha genişleteyim. Şimdi eve gireyim. Hiçbir konuşma olmasın ama onun evde olduğunu bileyim. Bence bu harika bir his. Yani aramızda hiçbir muhabbet olmasa dahi. Aynen öyle.
<clears throat> Yani sen evlilikteki hanımefendiyi bir obje olarak görüyorsun o zaman. Yaşayan, nefes alan, bazı hayati fonksiyonlarını yerine getiren bir obje senin için.
Hayır, bir, bir obje. Şimdi, şimdi çay...
Çünkü muhabbet olmasa da olur yani.
Hayır. Şimdi anlatmak istediğim şey şu. Çaydanlıkla onun bir farkı var yani sonuç olarak, değil mi? Yani bir obje olarak görmüyorum yani.
Hı. Yani
Çaydanlıkla da yalnız kalmama fonksiyonunu sağlıyor. Yani çaydanlıkla birlikteyim diye düşünebilirim ama hayır. Bu sadece bundan ibaret değil. Yani orada sonuçta bunun şey olması lazım. Karşılıklı bir e, bir arada yaşama isteği olması lazım. Bunun da oluşturulması gerekiyor tabii ama anlatmak istediğim şey açık ve net yani. Bir objeden farklı olduğunu aynı olduğu kesinlikle bir obje olarak görmüyorum yani. Ne alakası?
yani sana yalnızlığı hissettirmeyecek bir obje gibi algıladım ben.
Hayır, bana hayat boyu arkadaş olabilecek bir obje.
Tamam, bu normal bir şey ama zaten. Orada farklı bir şey vardı yani.
Tamam işte sen burada sen bunu kötü yorumluyorsun.
Yo yo hayır, bu zaten bence herkesin istediği bir şey veya çoğunluğun istediği bir şey. Senin istediğin şey.
Tamam, bunun bir hatası neymiş o zaman? Söyle.
Ama sende bir terk edilme korkusu var yani.
Tamam işte terk edilmek istemiyorum yani. Bu kadar açık değil mi? Bu net değil mi yani? Yani şimdi şey bilmezsem ben. Ben onu çok seviyorum ama bana hiç sevmiyor. Böyle bunu bildiğim anda çok kötü olur yani. Çok üzülürüm. <laughs> Ve bu, bunu yaşamamak için de evlenmem yani. Bu bence evlenmemek bundan daha iyi bir seçenek. Ha, bu bence tehlikeli bir görüş. Buysa seni tehdit. Yani bu yanlış görünen şey bence bu olabilir. Evlenmemeyi yani buna tercih ederim. Çünkü o yüksek hayal kırıklığını aşağı yaşam, aşağı yaşam. Çünkü yaşamak istemem.
İşte bir gün
Yalnız kalınca çünkü bunu yaşamayacağımı düşünüyorum en azından. Çünkü ne nasıl olur bu?
şimdi ustam sen e, hı.
Bir kez şey e, bu bence bir şey gibi böyle. E, bir ne denir böyle? Bir şey sahip olduktan sonra onsuz yapamazsın gibi bir şey yani. Onu bir kez o zehri aldın mı artık hayat onsuz geçmez olur yani. Öyle bir şey. O zehri hiç almamak da bir çözüm, bir şey yani.
İşte burada ifrat tefrit varmış gibi geliyor bana. Yani sen zaten evlendiğin andan itibaren ya terk edeceksin ya terk edileceksin.
Ha, güzel.
Yani hiç aranızdaki o sevgi ve muhabbet bitmese dahi o bir gün vefat edecek. Yani seni terk etmiş olacak.
Heh. Orada da
Veya sen vefat edeceksin, sen terk etmiş olacaksın.
orada da duam şu yönde. Ben terk eden olayım. <laughs> Yani <laughs> ben önce giden ölen olabilirim. Yani çözüm de bu.
Ustam senin evliliğe dair tahayyülünde genelde almak üzerine bir şey var. Vermek üzerine bir şey yok. Yani sana hissettirmesi gereken üzerler üzerinden genelde konuşuyorsun. Sen ne yapmak istediğin hakkında bir şey söylemiyorsun.
Yani sen kendine bir obje, bir köle arıyorsun gibime geliyor bana evlilikte.
Ben bir şey... Hayır. Şöyle. Ben kendime bir obje, bir köle olmak istiyorum. Ben birinin hayatında bir obje olmak istiyorum. Yani ben çıkabilirim ama o asla çıkamaz.
İşte bak bu da yani bak ifrat tefrite kaçan bir şey. Yani hani abi ayrılabilirsin, barışabilirsin.
Yani obje olan o değil. Obje olan benim. <laughs> Şimdi böyle istiyorum diyorum da her zaman da böyle istiyorum mu emin değilim. Yani burada biraz abartıyor da. Anlatırken abartıyorum ki daha anlaşılır olsun. Yani bu kadar da şey değil tabii ki. Kendimi bir obje olarak görmek istemem. Ama günün sonunda evet yani. Şey ya bu. Aynen. Üzülmek asla istemem yani.
Aynen sende üzülmeye veya terk edilmeye dair bir korku var. Yani evlilikten ziyade ben bunu sen evlilik hakkında konuşunca fark ettim. Ee, üzülme korkusu ve terk edilme korkusu. Ama bu zaten hayatın içerisinde olan bir şey olduğu için illaki terk edileceksin. Yani nasıl terk edileceksin? Arkadaşın terk edebilir seni, ailen terk edebilir, eşin terk edebilir, hocan terk edebilir.
Şimdi
Yani illaki bir şekilde terk edileceksin yani.
bunlar hep böyle yavaş oldu, tamam mı hayatta? Böyle hep terk edildiğimi düşündüğüm şeyler. Hani terk edilmedim hiçbir zaman.
Ya da fark etmedin terk edildiğini.
Hep hep aynen hep karşılıklı terk edil terk ediliştik. Yani ben de o zamanla hayatlarımda insanlar çıktı. Yani bu büyüdükçe olan bir şey sonuçta. Bazıları çıkar, bazıları girer. Böyle insan yani Nevşehir'deki işte lisede birçok kişiyle sınıfta mesela çok görüşüyorduk. Şimdi ben hiçbiriyle görüşmüyorum mesela. Hani yani hiçbiriyle değil.
Hiçbiriyle mi?
Böyle abart hiçbiriyle dedim yani.
Bak bak sende hep abartmaya dair bir şey var, anladın mı yani?
Hiçbiriyle görüşmüyorum değil, yanlış oldu. Tabii sonuçta Ramazan benim sınıf arkadaşım liseden ama ya, haftada beş gün lisede mesela bir sınıf ortamındasın. Günde işte altı yedi sekiz saat aynı insanları görüyorsun. Sonra aradan işte okul bitiyor. Bir sene sonra yüzde ellisiyle en azından hiç görüşmedin şu ana kadar. Görmedin, duymadın ne yapıyorlar. Hiçbir fikrin yok yani. Ama o ana kadar her gün haftada beş gün altı sekiz saat arası şeyde aynı sınıf ortamında bulunuyordun yani. Böyle bir karşılıklı terk ediliş oldu. Buna okey. <laughs> Bunda bir şey yok sonuçta.
Ama orada gerçekten değer atfetmediğin insanlar da var ya.
Ama aynen.
Yani sınıfın sonuçta hepsine aynı değeri veremiyorsun. Yani mesela bugün senin arkadaşlarından biri sana dese ki Ahmet Selim ben bundan sonra seninle görüşmeyeceğim, seni terk ediyorum. Daha da beni arayıp sorma dese. Bu zaten üzücü bir şey. Ama sen bu yaşandığında sanki yok olacakmışsın gibi davranıyorsun.
Şimdi ben hayatımda bunu hiçbir zaman yaşamadım. Tamam mı? Ben hiçbir zaman öyle kavga şey öyle bir oha karşılıklı kavga ettim ondan sonra şey olmadı yani. Bu hayatımda benim gerçekleşmedi gibi bir şey. Hatırlamıyorum yani örnek varsa da. Ben bir iki tane vardır ama belki.
Yani çok net değil yani.
Yani genelde korkuyu belirsizlik oluşturur. Sen de daha önce o tarz bir duyguyu tatmadığın için o duygunun sana ne hissettireceği konusunda sende bir belirsizlik hakim. O belirsizlik de
Ama bu korkuyu biliyorum. Bu korkuyu nereden biliyorum o zaman? Yani demek ki böyle bir korku oluşmuş. Yani belirsizlik de değil sadece. Böyle bir korku da var.
ha, biri sana o korkuyu mu verdi? Yani terk etme veya hani ayrılma hissiyatını mı sana biri verdi?
Bilmiyorum ben.
Mesela atıyorum bir arkadaşın sana öyle davrandı ki onun seni terk edeceğini düşündün ve bunu düşünmeye başladın ve bu sana bir korku oluşturdu ve bu hayata dair birçok bakışında yer etmeye başladı gibi bir şey mi?
Belki de böyle bir şeydir. Yani bunu böyle yorumlayabilir misin? Belki evet yorumlayabilirsin ama e, böyle bir şeydir diyemem yani.
Ustam şimdi Müslümanlarda razı olmak var ya. <clears throat> Yani bir şeye rıza göstermek. <clears throat> Ne demek? İşte Allah'tan hayır da gelse, şer de gelse, e, üzülsen de, sevinsen de razı gelmek.
Tamam.
Sen de o sanki razı gelmek yokmuş gibi hissediyorum ben.
Yo razı geliyorum abi, olmaması için her gün dua ediyorum. Ne sanki bu razı gelmek değil mi?
Hayır, o başına gel
Abi hayatta bir şey başına gelmesin diye sürekli dua ediyorsan o şey de gelmez yani.
gelebilir.
Gelmemesi daha muhtemel. Abi sonuçta her şey Allah'tan değil mi?
Hayır değil.
Sen de Allah'a her gün dua ediyorsun. Allah'ım hayırlısıyla başıma bu gel böyle bir şey gelmesin falan diye.
Tamam.
Tam gelmiyor işte başına. <laughs> Böyle dua ettiğin için. <laughs> Ya ben burada winner konumdayım yani. <laughs>
Yani nasıl anlatsam bilemiyorum. Düşünüyorum üzerine.
Ya her gün dua ediyor muyum böyle bir şey için? Etmiyorum. Yani her gün dua mı ediyorum? Her gün dua da etmiyorum. Yani namazları sen şey yani. Böyle yani.
Ustam ben senin
Her gün bu konu için dua etmiyorum tamam da sonuçta beynimin belli bir bölümünde buna yönelik bir şey var, algı var yani ve bu dua niyetine de geçiyor olabilir yani. O yüzden her gün dua ediyor sayılabilirim evet. Yani
yani lisan haline de dua ediyor olabilirsin.
aynen.
Diline söylemesen de düşüncelerine de dua ediyor olabilirsin.
Dilinle söylemesem de aynen, aynen, aynen demek istedim o.
Tamam mı? Ama bu korkum bana gereksiz geliyor. Hani zaten her insan bunu yaşıyor hayatında. Öyle veya böyle. Ve sen de bir gün yaşayacaksın. Ama şu andan kendini bir şeylere şartlaman o geldiğinde sanki sen de böyle dünyanın sonu hissiyatını uyandıracakmış gibi bir hissiyat içime doğuyor. Yani bir şeyden çok fazla korkarsan bir şeyin gerçekleşmesinden o zaten bir gün gerçekleşir. Biraz gel böyle.
Dünyanın sonu, tamam. Dünyanın sonu olduğunu düşündüğüm şeyler başıma geldi, tamam mı? Hani lan dedim evet bu şey dünyanın sonu. Yani benim için hayat bitti yani. Hayatta en değer verdiğim şeylerden dayak yedim.
Tamam. Tamam.
Böyle tarif ediyorum. Ama onlara alıştım yani. <laughs>
Hah ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum zaten. Yani o şu an korktuğun şeye de başına geldiğinde alışacaksın bir süre sonra.
Tam gelmemesini istiyorum ama sonuçta o, o duygu çok kötü bir duygu abi. Sen Bu kolay bir şey değil yani. Alışabilirim tamam da alışacağım diye onu yaşamam anlamına gelmiyor ki. Onu yaşamak istemiyorum. Çünkü onu biliyorum ne kadar kötü bir duygu olduğunu. Hayatta hiçbir şey umurunda olmuyor o an o şey dışında. O şey eskisi gibi olsun istiyorsun. Halbuki artık geçmiş. Yani daha nasıl açık anlatacağım?
Yani anladım yani
Yani çok kötü bir şey olduğu için zaten istemiyor insan bunu.
bana bunu istemeyişin garip gelmişti sanırım ama şu an normal gelmeye başladı. Yani sıkıntı sende değil bendeymiş.
Ya.
Teşekkür ederim sıkıntını bende olduğunu gösterdiğin için.
Yani terk edilmek, terk edilmek kötüdür. Ve bunu istenmemesi. Terk edil Terk etmek de kötü yani ama.
Bak işte bak şimdi hemen geri dönüyorum. Hemen vitesi R'ye taktım. Terk edilmek.
Tam genel olarak kötüdür. Bazen de hayırlı sonuçları olabilir. Evet. Çünkü kötü bir ilişki içerisindedir. İçerisindesindir.
Ha mesela.
O yüzden o an iyi ki de başıma bu gelmiş. Allah'ım sana şükürler olsun da diyebilirsin.
Bak bugün bir hoca ne anlattı biliyor musun? Bu konuştuğumuz hocanın arkadaşı Suriye'de Şam'da eğitim alırken oradan biriyle evlenmek istiyor. Kızın ailesi de diyor ki sen Türksün ben Türkiye kız vermem diyor, tamam mı? Sanırım ya ırkçılık yapıyor ya da diyor ki hani kızı verirsem sonuçta kız ele gider, Türkiye'ye gider, ben kızımı göremem. Terk edilme korkusu var adamda. Neyse günün sonunda ikna oluyor. Kız veriyorlar kızı, evleniyorlar. Türkiye'ye geliyorlar, yerleşiyorlar. Kızın ailesi Suriye'de. Sonra iç savaş patlak veriyor ve tüm aile, kızın tüm ailesi damadın evinde yaşamaya başlıyor. Yani kızının belki kendisini Suriye'den Türkiye'ye giderek terk etmesinden korkuyor. Ama onu terk ediyor oluşu Türkiye'de ona bir ev veriyor ve savaştan geldiğinde sığınabileceği bir dört duvara sahip oluyor. Mesela.
Yani.
Yani kader planında terk edilmek iyi bir şey de olabilir. Biz tabii onu bilemeyiz onu da. Yani
Tam bilemeyiz işte. Tamam bilemeyiz. Ama bunun bir hissiyatı var, tamam mı? Ve genel kanı, toplumsal kanaat diyor ki <laughs> terk edilmek üzücü bir şey. Ve bence terk edilmek ölümle, o kişinin senin için ölmesiyle aynı şey.
abi seni terk eden, bak benim bir arkadaşım beni terk etti, tamam mı?
Ne zaman terk etti?
Baya baya yok. Zamanını söylemeyeceğim de.
Yo, seni kim terk etti ben bilmiyorum.
Onu söyleyemem.
Yaklaşık Ramazan'ı durayım iki bin on altı. iki bin on altıdan beri tanıyorum aynen.
Ustam.
Ben Ramazan'ı terk eden, Ramazan hep terk etmiştir birilerine. <laughs> Ayrılan taraf, giden taraf hep Ramazan olmuştur. Bu nettir yani.
Şimdi ustam. Bir tane arkadaşım beni baya bildiğin aradı.
Ne zaman? Yıl ne?
Yılı söylemeyeceğim de. Ya da söyleyeyim.
Niye söylemiyor?
Kaçtı? iki bin yirmi iki idi aynen. iki bin yirmi iki.
Ha tamam, bu olayı biliyorum. <laughs> Ama hayır, bu olay, bu olay böyle gerçekleşmedi.
Şimdi biliyorsan yılı...
Şu an Ramazan'ın yakın arkadaşlarından biri bu kişi. Yani terk edilmedi Ramazan'ın. <laughs> Terk edilme numarası yedi belki de, bilmiyorum.
Hayır, anlatacağım işte. Ben bayağı terk edildim. Arandım telefonla. Ve e, bir arkadaşım okulu bırakacağından bahsetti. Ama o konuşmamız böyle bir kırk beş dakika bir saat falan sürdü. Normalde ne olur? Hani bir arkadaşın okulu bırakacaksa arar seni. Ben der ki okulu bırakıyorum. Değil mi? Arkadaşlığımız devam edecek yani sonuçta. Okulu bırakman niye bizim arkadaşlığımızı bitiren bir şey olsun? Bayağı bildiğin arkadaşlığımızı bitirme konuşması yaptı. İşte hakkını helal et bilmem ne falan filan.
Hmm.
Tabii ben üzüldüm bayağı bu duruma. Bir korku hissetmedim diye hatırlıyorum ama üzüldüm yani, doğal olarak üzüldüm. Yaşamam gereken bir duyguydu hayatın içerisinde bu. Daha sonra arkadaşımız bitti orada. Sonra okulu bırakmaktan vazgeçti. Arkadaşımız devam etti. Şimdi o kendi kafasında bunu bu- buraya konumlandırmıştı ama yani ustam terk edilmek hayırlara da vesile olabilecek bir şey. Onun bu hareketi yapması daha sonra okulu bırakmaktan vazgeçtiğinde bizim arkadaşlığımız içerisindeki samimiyeti arttırdı.
Okulu senin yüzünden mi bırakmış? Ben bu hikayenin bu kısmını bilmiyordum. Okulu bıraktı.
Hayır, okulu benim yüzümden bırakmıyor. O kendi kafasına okulu bırakmaya karar veriyor. Ama beni arıyor ve diyor ki artık arkadaşımız bitiyor gibi konuşuyor yani, anladın mı?
Ve bu arkadaşımız ben de başka olaylardan tanıdığım için satmaya meyilli bir arkadaş. Yolun yarısında bırakabilir, tehlikeli bir insan. <laughs> Buradan ona da selam olsun.
Şöyle bak, terk etmekle yolda bırakmak,
Kendisini severiz ama yolda bıraktığını hatırladığım günler var yani. Unutman dediydim, unutmuyorum.
yolda bırakmak ayrı bir şey.
Ya yolda bıraktı, gitti.
Hayır, yolda bırakmadı.
Hem de neden gittiğini de söylemedi.
Ha. <laughs>
Yanlış mıyım?
Doğru, bir geziye çıktık.
Mısır... Neyse o kadar ayrıntı. <laughs>
Ee, ülkenin ismini söylemeyelim. Piramitlere gittik. Yani yola çıktıysan her şeyi beraber yaparsın.
Peru'da da piramit vardı. Şey, Maya piramitleri.
Çin'de de var piramit. Mısır'da da var hatta, biliyorsun. Neyse ustam, kısaca onun beni terk ediyor olması arkadaşımızın samimiyetini arttırdı günün sonunda. İyi bir şey vesile oldu yani. Yani ustam, terk edilmek o kadar da kötü bir şey değil. Bazen iyi bir şey bile olabilir yani. Bir filmde bir sahne vardı. Adamın biri, genç bir çocuk, birine yirmi dolar borç vermiş, tamam mı? Borç veren kişi, borcu verdiği kişi ne zaman görse borcunu istiyor. Borcu alan kişi de hep ondan kaçıyor. Sonra bu çocuğun ya babası ya da amcası, bir büyüğü, diyor ki sen bu çocuğu seviyor musun? Bu arkadaşını seviyor musun? Diyor ki hayır, sevmiyorum. O zaman diyor ki o borcu geri alma. Sen yirmi dolara o adamdan kurtulmuş oldun.
Yani günün sonunda sevmediği birinden
Ben de bugün sekiz yüz lira vererek <laughs> Y D S <laughs> gidiş provası yaptım. Kimliğim olmadığı için geri döndüm. <laughs>
neyse tamam, sanki bu konuda konuşacağımız her şeyi konuştuk gibi.
Evet, kapatabiliriz. Görüşürüz.
Başka bir konuya geçelim.
Kapatalım ya.
Tamam, kapatalım zaten.
yirmi dakika olmuş. on dokuz on altı.
Yeter bence yirmi dakika.
Ben de çok konuştum.